Bravo kuşlar, bravo. Kurutma makinesinde servisi geldi. Kurutma makinemiz de oldu. Hem kedi evinde var hem bu kuş evinde var demişim. Bravo. Ondan sonra veterinere de veterinere de sorduk. Veterinere de sorduk. O kedi zaten illa çıkmak istediği için normal. Çıksın yani. Demek ki kendine bakabilir. E, o evde zayıf olan kediler kısırlaştırılır. Oldu mu kediler? Onun için normal. Kuşlar bravo. Ay yaşlar yine bize para vermek için değil de bizden para almak için masum rollerine giriyorlar ama biz onlara işimiz olmaz onlara. Oldu mu kuşlar? Bravo. Şimdi bir posta daha vereceğiz. Gayet güzel oldu. Bir sürü kuş var burada. Bunlar bu sene doğanlar. One, two, three, four, five. Bekle kedi. Bekle, bekle kuş vereceğim. Şimdi veriyorum. One, two, three.